Hayat Boyu Öğrenme Haftası kapsamında ikinci günümüzü Karlı Köy Yaşam Merkezi'nde gerçekleştiriyoruz şu anda. Köy Yaşam Merkezi projesi çok önemli. Bakanlığımızın da önem vermiş olduğu bir proje. Atık konumda olan köy okulundaki e, alanları tekrardan değerlendirip bir taraftan ana sınıfı, bir taraftan da Halk Eğitim Merkezi'nin kurslarına e, dönüştürdüler. Bu anlamda vatandaşlarımız gelip burada kurslar görüyorlar ve bir yıl boyunca görmüş oldukları kursların ürünlerini bugün köy halkının hizmetine sunuyorlar, köy halkının beğenisine sunuyorlar. E, bu anlamda e, güzel bir çalışma gerçekleştirdik.
Bugün buraya toplanmamızın sebebi Halk Eğitim Merkezi'nin yıl sonu sergisidir. Olabildiğince e, yöremizin eski e, nasıl diyeyim el işi olsun, herhangi bir şey olsun, burada görünen her şey e, kadınlarımız tarafından yapılıyor. E, kadınlarımızın el emeği sergisini yapıyoruz şu an. E, millet çok e, alakalı, çok ilgi gösteriyor. E, hepsinin eline sağlık. Müdürümüze de ayrıca teşekkür ederiz. Halk Eğitim Merkezi e, Müdürü Kenan Canan Bey'e teşekkür ederiz.